Geri geldim. Videomuz yarıda kesildi. Depolama bitmişti, doldurdum. Evet, muhtarımız burada. Muhtar abi. Ezan okunmuyormuş. Evet, yine şehir içinde bir olayımız var. Olay. Ya çık. Şöyle erkek gibi gidelim. Burada mı olay? Olay nerede? Şuna abi. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Bu ne? Bir çık. Ya dayı. Allah. Gördünüz mü? Bu ne? Oo, gizli akçe mi? Bam. Gizli akçe. Dur be. Abi boş ver görevi mörevi. Ben bunlara bakacağım. Bunları alacağım lan. Acayip para kazandırıyor lan bunlar. Bedava akçe veriyor. Ha, durum şeyi burada. Oğlum bunlar oyuna yeni gelmiş. Bunlar yoktu. Böyle şeyler yoktu bunların. Vatandaşı haraca bağlamışlar. Zorbaların gelmesi bekleyin ve onları ödetin. Tamam. Şimdi ben onları yapacağım. Hiç merak etmeyin. Bak yine hava karardı. Bilin ki iş killer. Bir dakika. Tam bu bizden. Bizden olmayan ve asker olan var mı? Olduğu yerde kalanlar abi asker. Abi. Abi şehirde bir kötü şeyler oluyor. Kaçın. Dur. Dur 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 dur. Allah. Jumpscare attı ya. Çok eğilerek gitmek de istemiyorum. Birazcık yürümek istiyorum ama. Onunu! Onunu bunlar kaç kişi? Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Allah'tan ümidi kesmemiz lazım. Koş koş koş. Ben bunlara ağ- ağızlarının payını vereceğim oğlum. Nerede? Ananı! Bam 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 bam. Pat pat pat. Ananı. Aa, aa, öleceğim. Wow! Bam.
Bam. Bu da kolay mıydı ya? E, çok kolay bu. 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 Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Küçük bir abdest molası alalım abi, canımız az. Ha. Oh tamam. Canımız az çünkü. Canımız azalınca, abdest alınca bir, e, canımız fulleniyor arkadaşlar. Haramiler çetesi uslanmamış. Rami yolundan geçenlerin hayvanlarını ve mallarına el koyuyorlar. Yol başında görülmüşler. Hadi gidip gidip hadlerini bildirin. Tamamdır abi. Allah. Abi niye her görev yaptığımız zaman akşam oluyor? Aa, sandalye düşmüştü, düzelttim lan. İşte ben böyle biraz. Rim. Evet Rim. Abi çok böyle gitmek istemiyorum ya. Eğilerek de gitmek istemiyorum yavaş yavaş böyle yarım saatte bir yere. Yani.
Küçük yarım şey var.
Evet şimdi gidelim. Oha. Dur orada bir şey var.
Başka? Bir tane pide mi alayım?
Bekle. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Ben burada bir şey gördüm. Bir dakika.
Tamam. Bir pide bir de ekmek alayım.
Lan.
Yarın pide almayayım.
Nerede bunlar abi? He. Bir dakika. Burada ellere gitmemiz lazım. Yaklaştık herhalde. Bakalım. Oo, wow, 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 man. Damn. Bir saniye. Abi çık ya. Senin çatının başında ne işin var? Allah, önce bu. Önce bu. Diğeri görmedi. Diğeri görmedi. Görmedi. Görmemiş.
Hadi sen ne istedin babandan?
Görmemiş. Allah. Geliyorum geliyorum geliyorum. Eee pat. Allah! Allah! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ya Allah Ekber. Allah Ekber. Geber lan. Geber. Geber sen de. Sen de geber.
Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Şimdi geber, geberteceğim seni. Ama bir şartım var. Bir daha buraya dadanmayacaksınız, tamam mı lan? Hadi bay bay. Gerçi dadanamazsınız artık çünkü geberttim sizi. Bak çakala bak, çakala çakala. Bir tane de orada var. Bekle şimdi dur. Dur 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 dur. Başka var mı? Onunu. Bir tane daha var orada. Şunu gebert. Ya! Hadi bas git. Bam. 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 Huu, huu. Huu. Du, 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 du. Yahu. Ee, şu canımızı fullleyelim arkadaşlar. Orada videoyu keselim, bitirelim videoyu. Bence. Bence yani bak göre. Şimdi şuradan abdestimizi alalım. Bir canımızı fullleyelim. Şu an canımız az çünkü. Heh. Abdest yeri şurada hemen. Bak al. Al. Bak böyle. Böyle abdest alıyor böyle. Yüzünü yüzünü yıkıyor böyle, kollarını yıkıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Daha böyle güzel e, Zaptiye Osmanlı videoları istiyorsanız bu videoya tam tamına iki like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim. Yani videoya iki like gelirse bu videonun devamını atacağım. Size öyle diyeyim. Bu videoya iki like geldiği zaman bu videonun yeni serisi, yani yeni serisi diyorum ya. Yeni bölümü, yani üçüncü bölüm gelecek. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.